Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile dönme efekti 3 videosunda daha beraberiz. İlk çektiğim ilk iki video anlaşılmamış. Ben detaylı anlatmıştım ama yine de anlamayan arkadaşlar var. Yine de anlamayan arkadaşların sorularını yine bir kağıda yazdım. Şimdi onları hep beraber cevaplayacağız. Şimdi öncelikle soru birden başlayalım. Gaming Pro diye bir arkadaşımız yazmış ki abi ben CS1 tacım ama isim çerçevesi vermedi. Sezon sonunda mı veriyor? Evet. İsim çerçevesini sezon sonunda veriyor. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Taç olun vermedi. Arkadaşlar bunu ilk iki videoda da söyledim. İster taç olun, ister as olun, ister Fatih olun, bu dönme efektlerini sezon sonunda veriyor. Yani sezon sonu gelmeden bunları alamazsınız. Şimdi üçüncü sorumuz dönme efekti kalıcı mı? Bunu ikinci videoda cevaplamıştım yanlış olmazsam. Ama hala sorular gelmiş. Videoyu tam izlemiyorsunuz. O yüzden böyle bu tür sorular gelebiliyor. Şimdi dönme efekti kalıcı değil. Dönme efekti bir sezonluk. Mesela sezon 12'de tac oldunuz. Sezon 12 boyunca full dönersiniz. Sezon 13 gelir. Hop dönme kesilir. Geçelim dördüncü sorumuza. Dönme efekti kaç sezon? Arkadaşlar dönme efekti bir sezon. Sezon 12 ile 13 arası. Yani sezon 12'de olursanız 12'de full döner. 13 geldiği an 13 ile 14 arası dönmez arkadaşlar. Yani dönme efektleri bir sezondur. Beşinci sorumuz bir istek attı. Beşinci sorumuz dönme efekti hangi rütbelerde verilir? Yani bu soruyu ilk videoda cevapladım. Taç, As ve Fatih kademesinde veriyor dönme efektlerini. Tac'ın normal bir dönüşü var. As'ın daha güzel ama en güzel tabii ki de Fatih'in dönme efekti. Fatih'in dönme efekti tabii ki de daha güzel. Şimdi 6. sorumuza geçelim. Her kademenin dönme efekti farklı mı? Evet. Her kademenin dönme efekti farklı. Bunlar sizin sorduğunuz sorular. Benim şu an kafamdan yazdığım bir şey değil. Altta gelen yorumları ben size şu an cevaplıyorum. Evet, dediğim gibi her kademenin dönme efekti farklı. Yani kime göre en güzeli hangisi? Herkes kendi istediği gibi sıralayabilir. Zaten kapak resimlerde görebilirsiniz. Fatih kademesinin, Fatih'in, As'ın, Tac'ın görebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, dönme efekti 3 videomuz biraz kısa oldu ama öz oldu. Umarım detaylı anlatmışımdır. Anlamadığınız bir yer varsa aşağıda yazabilirsiniz ve 1000 abone olacağız. Yani daha var ama inşallah 1000 abone olursak çok güzel olur. Bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.